Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalımda arkadaşlar birçok ekran kaydedici videosu bulunmakta ve genelde arkadaşlar bu videoları hazırlarken ücretsiz olarak kullanabilmenizi baz alıyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben daha önce birçok video yaptım demiştim ve o videoların içerisinde Clipchamp'ten bahsetmiştim. O dönemde henüz Microsoft tarafından satın alınmamıştı. Dolayısıyla dışa aktarırken dört yüz seksen p olarak aktarabiliyorduk. Fakat arkadaşlar o zamanın üzerinden bir buçuk yıl geçti ve Microsoft birçok şeyi ücretsiz yaptı ve arkadaşlar dışa aktarma özelliğinden dört yüz seksen piksel olan çözünürlüğü de bin seksen p'ye çıkarttı ve bu tamamen ücretsiz sürüm arkadaşlar. Herhangi bir şey satın almanıza gerek yok. İsterseniz daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken Microsoft Store'u açıyoruz ve buraya Clipchamp Video Editörü veya direkt Clipchamp yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Microsoft'un altında artık. Burada yapmanız gereken şey yükle demek arkadaşlar. Bu arada tabii ki bilgisayarınızdaki Microsoft hesabınızın açık olması lazım. Yani mail adresi girmiş olmanız gerekiyor ki bunu kullanabilin. Eğer girmediyseniz sizden mail adresi isteyecektir. Bunu buraya ekliyor. Benim bir Microsoft hesabım olduğundan dolayı herhangi bir şey istemiyor ve direkt olarak gördüğünüz gibi bakın açılıyor hesabım burada. Buradan öncelikle kayıt yap ve yeni video oluştur seçenekleri var. Eğer ekran kaydetmeyecekseniz yeni video oluştur butonuna basarak devam edebilirsiniz. Fakat ekranda kaydedecekseniz buradaki kayıt yap butonunu tıklamanız yeterli. Buraya geldiğiniz zaman dört tane ana buton var. Bakın hem ekran kamera, sadece kamera, sadece ekran. Bir de arkadaşlar bir metniniz varsa bunu Türkçe olarak okuyabiliyor. Bakın burayı tıklayıp buradan arkadaşlar Türk işi seçmeniz lazım. Ses olarak da kadın veya erkek sesini seçiyorsunuz. Bakın ses stili, genel ses perdesi. Bakın gördüğünüz gibi düşük, orta, yüksek gibi şeyler var. Konuşma hızı normal. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey buraya metninizi kopyalayıp yapıştırmak. Daha sonra medyayı kaydet dediğinizde otomatik olarak okuyor. Bunu da böylece bir yan bilgi olarak vermiş olayım. Ekran kaydını göstermeden önce şunu da göstereyim. Yükselt bölümünü görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi diyor ki free, mevcut planımız zaten bu. Neler var? Filigransız dışa aktarma. Şurayı tıklıyoruz. Bu plana dahil olmayan özellikleri kullanan videolara filigran eklenir. Eğer ki arkadaşlar Clipchamp'in sunduğu ücretli bir stok ses veya stok görsel kullanırsanız o zaman filigran ekliyor. Çoğumuz zaten ücretli olduğu için onları kullanmayacağından dolayı herhangi bir ücret alınmayacak veya filigran eklenmeyecek. En fazla bin seksen p. Burada ücretsiz stokları da kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz filtre ve efektleri de kullanabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar bir ekran yakalama özelliği gösteriyorum. İzin ver diyorum. Kameraya da izin ver diyorum. Bakın şu kısma kırmızı bir buton geldi. Bunu tıklıyorum. Nereyi kaydedeceğimi soruyor. Tüm ekran diyorum. Eğer sistem sesini paylaşacaksınız işaretleyebilirsiniz. Paylaş diyorum ve arkadaşlar kaydetmeye başlıyor. Şunu gizleyebiliyoruz. Ve arkadaşlar istediğimiz gibi burada biraz takılalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde biraz kayıt alıyorum.
Peki bitirmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Bakın burayı tıklayınca paylaşımı durdur seçeneği geliyor. Buraya geldiğimizde kaydet ve düzenle diyor. Bunu tıklıyoruz ve arkadaşlar otomatik olarak buraya hem bilgisayarımıza indiriyor hem de aktarıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı açtığımız zaman bakın kesme işlemini S ile yapıyoruz. S'yi tıklıyoruz ve del ile bunu siliyoruz. Daha sonra başa getiriyoruz. Peki arkadaşlar buna bir giriş solması ekleyebilir miyiz? Tabii ki bakın şuraya en başa arkadaşlar şöyle bir belirme ekleyelim. bir nokta iki saniyelik olsun. Bakın şimdi oynatıyorum. Gördüğünüz gibi yavaşça bir giriş yaptı. Bakın bu şekilde videonuzu ayarlıyorsunuz. Diyelim ki arkadaşlar şuradan bunu S ile kestim. Yine buradan S ile kestim. Bunu del ile sildim. Buraya aldım. Buraya geçiş eklemek istiyoruz diyelim. Şuraya gelip buradan geçişlere geliyorsunuz. Bakın şunlar arkadaşlar premium, yani ücretli. Peki işte bunları kullanamıyor muyuz? Kullanıyoruz ama bunları kullanırsak videomuza bir filigran ekleniyor. Bu yüzden bunları, yani ücretsiz olanları kullanacağız. Bakın mesela şunu kullanalım. Bunu alıyoruz böyle buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım nasıl gözüktüğüne. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Ücretsiz olanlar da gayet yeterli ve iyi. Şuradan süresini ayarlayabiliyorsunuz bakın. Uzatabiliyorsunuz veya kısaltabiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Şuradan mesela bunu bir saniye yapalım. Peki bunu da hallettikten sonra müzik ekleyebiliyor muyuz? Bakın burada müzikler var. Burada stok videolar var. Ücretsiz olanlar. Bakın ücretsiz yazanların hepsini kullanabiliyorsunuz. Burada işte stok görseller bulunmakta. Buradan metin ekleyebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Burada ne yazıyorsa bunu siliyoruz arkadaşlar. Yerini ayarlıyoruz. Buradan türünü ayarlıyoruz. Yine arkadaşlar buradan metnin rengini değiştirebiliyoruz. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde bir efektle geliyor. Yine bunu da aynı şekilde kesebiliyorsunuz. Del ile siliyorum yine. Bakın burada da ücretli ve ücretsiz olanlar olması lazım. Bakın çok güzel efektler var arkadaşlar. Hatta profesyonel yazı efektleri. Burada ise arkadaşlar bakın bu şekilde şöyle şekiller bulunmakta. Diyelim ki bir şeyi kutu veya yuvarlak içine alacaksınız. Burada gördüğünüz gibi belki bu şekilde hareketli çizimler olabiliyor. Örneğin şunu kullanalım arkadaşlar. Aldım, şuraya ekledim. Bakın şu şekilde. Sonra biraz daha ufaltıyorum bunu. Ve arkadaşlar şu şekilde bakın geldi. Maalesef hareketli değil. O yüzden yapacağımız bir şey yok. Yani direkt çıkıyor ama belirginlik olarak buradan bir belirme gecikmesi verip ve yine çıkarken de bir belirme azalması verebiliyoruz arkadaşlar.
Bakın şu şekilde giriyor ve çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Müzik nasıl ekleyeceğiz? Müziğimizi de şuradan bakın medyayı içe aktar diyoruz. Bilgisayarımızdaki müziklerden ekleyeceğiz. Buradan bakın herhangi bir müzik aldım, seçtim. Buraya ekledim. Yüklendi. Şu şekilde sürükleyerek veya artıya basarak ekleyebiliyorum. Bakın buradan ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. yüzde dörde ayarlıyorum. Hepsini ekledikten sonra ve işimizi bitirdikten sonra arkadaşlar şunu da şuradan kesiyorum. Bakın burada da bir soldurma efekti verebiliyoruz. Şöyle diyelim ki altı saniyelik, hemen bakalım. Gördüğünüz gibi bunu da verdikten sonra bakın burada dışa aktar diyor ve bin seksen p'yi seçebiliyoruz. bin seksen p'yi seçtikten sonra hemen arkadaşlar render'a başlıyor. Renderlama işlemi arkadaşlar bitiyor ve otomatik olarak bilgisayarınıza indiriyor. on sekiz nokta seksen sekiz megabayt. Hemen buradan bakın klasörde göster diyorum. Öncelikle sağ tıklıyorum. Özelliklere geliyorum. on sekiz megabayt ayrıntılara geliyorum. otuz kare beş bin altı yüz, beş bin sekiz yüz toplam bit hızı oldukça iyi sayılır arkadaşlar ücretsiz bir program için ve tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde Clipchamp ile arkadaşlar bin seksen p ve tamamen ücretsiz online bir şekilde ekran, kamera kaydı, ses kaydı alıp bunu video haline getirip profesyonel işler dahi yapabilmeniz mümkün Clipchamp ile. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Video biraz uzun olduysa kusura bakmayın ama işinize yarayacağına inandığım bir video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.